Merdiveni aşağı indirmeyi unuttukları için 6 kişi tekneye geri dönemiyordu. Merdiven yalnızca içeriden açılabiliyordu. Yüzeyi çok pürüzsüzdü, tırmanmak imkansızdı. Hemen paniklediler. Her an köpek balıkları tarafından saldırıya uğrayabilirlerdi. Ayrıca kadının bebeği teknedeydi ve ona bakacak kimse yoktu. Teknenin sahibi Jack bir yüzdürme yastığının üzerine basıp yukarı çıkmayı denedi. Fakat dengesini kaybedip düştü. Yastık da patladı. Bayrağı kullanarak tırmanmayı denediler ama bayrak kimsenin ağırlığını taşıyamadı ve yırtıldı. Birisi yüzmekten çoktan yorulmuştu. Tekneye tekrar çıkmak için başka bir yol olup olmadığını Jack'e sordular. Fakat Jack tekneyi henüz yeni aldığını ve fazla bir şey bilmediğini söyledi. Aniden bir telefon sesi duydular. Güverteden sarkan bir gömleğin cebinde telefon vardı. Jack zıplayıp gömleği aşağı çekmeyi başardı. Hemen telefonu kapmak için koştular ama telefon su almıştı. Herkes yıkıldı. Uzun süre yüzdükten sonra bir yat geçti. Yardım için el sallayıp bağırdılar fakat yattakiler onların sadece selam verdiğini sanıp uzaklaştı. Jack'in aklına bir fikir geldi. Herkese kıyafetlerini çıkarmalarını söyledi. Kıyafetleri birbirine bağlayıp bir ip yaptılar. Jack bu ipi teknenin korkuluğuna takmayı başardı. Herkes heyecanlandı. Sonunda kurtulduklarını sandılar. Tam yukarı tırmanacaklardı ki ip ağırlığı taşıyamadı ve koptu. Umutları bir kez daha yok oldu. Kıvırcık saçlı adam ağzıyla tuttukları tek bıçağı alıp teknenin altına daldı. Kapağı açacak bir yol var mı diye baktı. Ama teknenin altı tamamen kapalıydı. İçeri girmenin yolu yoktu. Yüzeye dönerken bıçağı düşürdü. Tekrar dalıp bıçağı almaya çalıştı fakat çok uzun süre nefesini tutmuştu ve aceleyle yukarı çıktı. Başı pervaneye çarptı. Yüzeye acı içinde çıktı ve kulağından kan geliyordu. Onu yaralı görünce sakallı adam bıçağı aldı ve merdiveni zorla açmak için tekneyi delmeye başladı. Jack onu durdurmak için yüzüp geldi. Bıçak için birbirleriyle kavga ettiler. Derken Jack sakallı adamın karnını yanlışlıkla kesti. Deniz bir anda kana bulandı. Suyun altında kanamayı durdurmanın yolu yoktu. Sakallı adam kısa süre içinde kan kaybından öldü. O sırada Jenny'nin kaybolduğunu fark ettiler. Meğerse Jenny kanı görüp köpek balıklarının geleceğinden korkmuş, uzaklaşmaya çalışmıştı. Ama iyi bir yüzücü değildi. Kısa süre sonra yoruldu ve dibe battı. Yaralı kıvırcık saçlı adam öfkesine engel olamayıp Jack'e yumruk attı. Bunun üzerine Jack gerçeği itiraf etmek zorunda kaldı. Yat aslında onun değildi. O sadece çalışan biriydi. Tekne zarar görünce patronunun onu suçlamasından korkmuş, bu yüzden hatalar yapmış ve sakallı adamın ölümüne sebep olmuştu. 6 saat geçmişti. Sakallı adamın kız arkadaşı artık beklemek istemiyordu. Yardım bulmak için yüzerek uzaklaştı ama asla geri dönmedi. O gece şiddetli yağmur yağdı. Başından yaralı olan kıvırcık saçlı adam sonunda dayanamadı ve Sarah'ın kollarında öldü. 6 kişiden geriye sadece Sarah ve Jack kalmıştı. Tam anlamıyla umutsuzluğa kapılmışlardı. Jack elindeki dalış gözlüğüne bakarken bir fikir geldi. Gözlüğü kırdı ve merceğini teknenin bir yarığına sıkıştırarak kendini sabitlemeyi başardı. Sonra kızın ayağını basıp yukarı çıkmasını sağladı. Bu son şanslarıydı. Defalarca denemeden sonra kız sonunda güverteye çıkmayı başardı.
He had caused the death of four friends. He felt too ashamed to live.